Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi şuraya gireceğiz. Hadi gel bakalım bakalım.
Oğlum sallanıyor ya.
Evet arkadaşlar, ne oluyoruz? Oha.
Ne oluyor oğlum, insan aşağı. Salak.
Ama ne? Evet arkadaşlar, bakın şurada bir şey var. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Tuna niye kaç oğlum?
Oğlum ne yapayım, kaçayım lan, ne yapayım?
Bak şurada arkadaşlar bir şey var. Aa bak arkadaşlar gözüküyor.
Kanki çek bak, içine iyi bak. Bak sen göstermeye çalış içini. Bak ses geliyor.
Bu demir mi oynadı? Git bakayım.
Ha. Kanki nasıl? Ver.
Oğlum. Ya komşu mu yaptı?
Vallahi altıma sıçtı. <laughs>
Evet arkadaşlar, şu anda içeride bir şey var sanki. Bak deprem gibi.
Şurada.
Oğlum ne olacak?
Bir şey sallanıyor.
Ha şu saha çocuk vermişler, o yapıyormuş.
Kanki ama bir şey söyleyeceğim. Demir gerçekten sallanıyor.
Bekle bekle bekle. YouTube videosu. Şu görmüş olduğun gibi arkadaşlar şurası, bak elleme. Kaç oradan. Şurası görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, içeride göstermiş olduğum gibi.
Dur lan kanki, bekle şunu kaldırayım mı?
Evet arkadaşlar, bekleyin bakalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası şu anda güvenliksiz giriyoruz. Yani kimsenin haberi yok. Tek ikimiz varız. Bir de şu çocuk var.
İçine bak içine. Ananı avradını.
Çocuk sen mi yaptın? Ha? Demir salladın. La. Yürü eve kaçalım. Yürü yürü yürü. Yürü.
Kaç kaç. Kaldır burası bir. Kanki oradan bir şey geliyor.
Evet arkadaşlar.
İnsan normal o.
Evet normal inşallah.
Bizi falan değil.
Evet arkadaşlar, şu anda bakalım ne yapacağız?
Hadi biz biraz rahatlayalım. Arkadaşlar biz biraz rahatlayalım. Devam ederiz. Dur dur.
Evet arkadaşlar, şu anda rahatladık. Aynı yere gidiyoruz bakalım. Ha bak o çocuk yine orada.
Oğlum gel artık içeriye sen de ya. Akşam oldu.
Kaç saat oldu? Saat kaç arkadaşlar bakayım?
Kaç?
1.
Kanki nasıl lan?
1. Şaka lan, 1 değil.
Kaç?
Arkadaşlar gördü, göz kırptım. Şaka yaptım, saat 11.30. Tuna?
Ne?
Sen eldin değil mi şimdi?
Evet.
Ya, yapma lan artık. Kaç bakayım?
İyice bak iyice. Belki içeride kimseyi görebiliyor musun?
Ha, oğlum. Kanka bekle bakayım. Bak şu an ben yapıyorum arkadaşlar. Burayı açamıyoruz değil mi?
Açamıyoruz.
Bak bekle bakayım, bekle bekle bekle. Bekle kanka yapma.
Tamam ne yapacağız?
Ne avradını, avradını kaç.
Kaç oğlum, kaç kaç kaç.
Arkadaşlar ezan da okunmuştu. Bence kapanış yapalım.
Hadi bizi kapatalım. Bekle. Biz ilk başta orayı rahat bir gösterelim.
Bu. Aynen bir rahat göstereyim sonra. Bu arada arkadaşlar bu
Konuşmaya çalışalım mı?
videoya like atın ve kanala abone olmayı unutmayın. Bak burada köpek var. Evet arkadaşlar. Bekle bekle. Bekle, cam var. Camdan içeri gösterebilirim.
Şöyle kimse var mı lan? Gözükecek değil lan herhalde. Belki dikkat et flash kapanmasın.
Vallahi flaşımdan söndürmeye etkisi var biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Evet arkadaşlar bir de köpekler de anlıyor şu an.
Evet, köpekler de alınıyor.
Bu daha yapmamış. Evet.
İyi misin lan?
Evet arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Kanka sağlam mı?
Sağlam değil kanki.
Bir daha yap bakayım. Diye bir de elleme elleme bir de üstümüze kalır. Arkadaşlar No 11B. Arkadaşlar sesler geliyor yukarıdan. Bak bu bile sallanıyor. Çocuk.
Sen git ya çocuk. Çocuk sen içeriye gir içeriye.
Evet arkadaşlar. Burada bir de pizza yazmış.
Ne? Ha, onu biz yedik. <laughs>
He. Biz demin yedik arkadaşlar burada.
Ya bunu ben yapmadım. Çıktı ben yaptım, sallandırmayı ben yapmadım.
Evet arkadaşlar bu videoya 250 like gelirse
Ya he.
şey yapacağız. Hadi bakalım videoyu bitirelim ve görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.